Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün bu videoda yeni Harbor'u deneyimleyeceğiz ve yeni Clove'u deneyimleyeceğiz. Valorant'a çok büyük güncellemeler geldi. Özellikle Harbor tamamen değişti arkadaşlar. Bakalım yeni Harbor artık oynanabilir olmuş mu? Çünkü baya kötü durumdaydı en son hatırladığım kadarıyla. Ajanlara gelen değişikliklerden bahsetmeden önce arkadaşlar koleksiyonda muhteşem bir değişikliğe gidildi ve benim bunu ne kadar istediğimi hepiniz biliyordunuz. Özellikle Gun Buddy'ler için ya size o kadar çok söyledim ki bakın en az 10 videomda vardır. Yani hangi videolar olduğunu hatırlamıyorum. Çok fazla video atıyorum ama şu uğurlukları yazarak arama gelmeli, şu uğurlukları böyle daha net görebildiğimiz bir yer olmalı diye kendimi yırttım ve sonunda, sonunda geldi. Hep diyordum ki şu kartlara yaptıkları gibi olsun ve çok iyi. Bu kartlar bölümünde de artık oyuna girerken ve şurada sağda küçük nasıl durabildiğini bütün kartların görebileceksiniz takmadan önce. Zaten Gun Buddy'leri artık adını yazarak aratabilirsiniz. Bu da bence muhteşem. Bir de favorilerinizi en üste taşımışlar. Çok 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 iyi. Gerçekten artık neredeyse 500 tane Gun Buddy'miz var. Ve hani çok fazla bir sayı bu. O yüzden çok bunaltıyor insanı bu bulmak, aradığımızı bulmaya çalışmak. Böyle hem yerden tasarruf edilmiş hem daha büyük hem daha göze çarpıyor açıkçası. Ben çok sevdim bu güncellemeyi, bayıldım. Ama ajan güncellemelerinde bu kadar mutlu olabilecek miyim bilmiyorum. Haydi birlikte bir test edelim. Bu arada arkadaşlar eğer ki bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa, Valorant videoları atmamı seviyorsanız videoya bir beğeni bırakırsanız beni kocaman desteklemiş olursunuz. Teşekkür ederim. Harbor'u o kadar tıklamıyorum ki nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede bu adam? Nerede bu adam, nerede? Hah tamam. Yemin ederim bulamadım ya. Çok korktum. Hemen şöyle yeteneklerimi aldım. F1 bastım. C yeteneğimiz ne diyor efendim? Fırlatmak için ateş et. Kısa bir sürenin ardından içindeki düşmanları yavaşlatan ve onların görüşlerini kısıtlayan patlayıcı bir girdap oluşturur. Yani bunu Kayo'nun C yeteneği galiba bu yere attığı molisi gibi düşünebiliriz anladığım kadarıyla. E yeteneğimiz smoke. Hemen bir smoke kullanmaya çalışalım. Mesela şuraya doğru bir smoke attık.
Bariyer yerleştirildi.
Artık Omen smoke gibi atıyoruz smoke'larımızı. O silahı açgözlük yapmamalıydım Busenur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi E yeteneğimiz yani smoke'umuz Omen gibi olmuş.
Teçhizat lazım.
Artık Omen gibi 3 boyutlu bir evrene geçerek smoke yolluyoruz. V, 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 V. Aynı şekilde eskiden Q'sunun sahip olduğu şekilde kalkana sahip. Yani isterseniz defansif, isterseniz ofansif kullanabilirsiniz. Düşmanlar size sıkmasın istiyorsanız onların üstüne atıp sıktırmayabilirsiniz. Spike'ı kurarken takım arkadaşınızı korumak için kullanabilirsiniz.
Evet.
Bayağı iyi bence. Mesela hemen şöyle bir 3 boyuta geçtik, yolladık.
Bariyer kuruldu.
Bir tane smoke'umuz var ama bence bir smoke olması kötü.
Kesin arka geliyor ama.
Gerçi Q yeteneğimiz de smoke. Bunda nasıl bir değişiklik var bilmiyorum. Buna da bir bakmak lazım.
Adam üstte atlamış. Ben hala yeteneğe bakıyorum. Tüh, Allah cezamı vermesin.
Heaven var.
Müsaadenizle bir Q yeteneğini de okuyayım. Suyun nişangahın baktığı tarafa yönlendir, ateş düğmesini basılı tut. Bu bildiğimiz aynı smoke. Aa, ama diyor ki taşkını geçen tüm oyuncular yavaşlar. Önceden de öyle miydi? Hatırlamıyorum çünkü o kadar az oynadım ki gerçekten Harbor'a dair hiçbir şey anımsayamıyorum bu yüzden.
Duvar hazır.
Bir şöyle kullanmak istiyorum.
Jett Love.
Tamam, aynı bizim her zamanki gibi. Tabii ki biz de yavaşlıyoruz burada girerken. Aa, mesela Sage'in kaldırdığı adamın üstüne atıp Sage'in kaldırdığı adamı da koruyabilirim mesela. Duvar çekmesine gerek kalmaz. Ulan ben bu duvara niye takılıyorum burada ya? Ulti açtık.
Yağmurdan kaçan
Nasıl bir şeymiş bu ulti? Bir görebilseydik abi, yolladık o kadar dalgayı. Sage'in işaretlediği yere doğru attım adam var diye de adam yokmuş meğersem. Ama kesinlikle şey olayı mantıklı. Sage'in ulti bastığı adamın, basacağı adamın üstüne smoke atıp kaldırtabiliriz. Kalkanlı olduğu için smoke'umuz. Bence bayağı mantıklı. Sonrasında zaten 40 saniye 45 saniye sonra geri dönüyor. Çaldım o kill'i bir tık.
sular yükselir.
Bununla şöyle gayet güzel kapattık mesela bu sayede.
Tam burası. Görüş boğuluyor.
Görüş boğuluyor ne lan? Aa, Kayo'nun yeteneğine nazaran çok çok hızlı atılıyor yetenek.
Bir düşman kaldı.
Yani direkt atıyorsunuz ve patlıyor.
Yük kalmadı.
Su dumanını korumak ve ona isabet eden tüm kurşunları engellemek için tekrar etkinleştir. Anlayamadım başta. Etrafındaki kalkanı görmeyince çözemedim. Bizde mi gözükmüyor, düşmana mı gözüküyor falan diye kafamın içinde düşünüyordum. Etkinleştirmemiz lazım kalkanı. Yani smoke'u attıktan sonra kalkanı basmak bizim elimizde. Bence bu güzel. Çünkü normalde de kalkana sıkmazlarsa kalkanın bir süresi vardı biliyorsunuz ki. Güzel olmuş ya. Ya oynanır mı Harbor yine bilmiyorum. Öyle çok çok güçlenmiş gibi hala bilemiyorum yani.
Henüz kazanmadım.
Mesela şu anda smoke attım buraya.
Mermiler engelleniyor.
Şu an mermiler engelleniyor. Burayı kırabilmeleri lazım önce. Şu an burada mermileri geçmeyecek. Klasik Harbor'un eski yeteneğiyle aynı aslına bakarsanız. Bir işe yaramadı. Kendi bacağımıza sıkmış olduk. Mesela şimdi ben buraya bu smoke'u atsam.
Bariyer kuruldu. Kalkan açılıyor.
Sonra bir de kalkanı açsam. Nasıl sıkacaksın? Hani kör atış da yapamazsın şu noktada. Adamı başka bir yerden oynamaya mecbur bıraktık. Öyle düşünün yani şu anda.
Bir düşman kaldı.
Nice. Reyna'nın belaya gidiyordu. Belasını da çaldık ayaküstü. İçim rahatladı yani.
Bir canı varmış la.
Ve bu da sonu.
Ultiyi adam akıllı deneyimleyemedim ya. Bir ultiyi denemek istiyorum. Bir canı yokmuş adamın. HS atmışız adama. Hakkımızı yemişiz. Tekrar mesela buraya şu smoke'u atarım.
Bariyer kuruldu.
Bariyerimi de atarım.
Mermiler engelleniyor.
Oradan geçti bir.
Buraya dikkat.
Oo, kör yedik ama. Bunu ne yapalım?
Görüşleri bulanıyor.
Mesela şu an ne oldu? Bu yetenek bir işe yaradı mı?
Ekle duy.
Ultim hazır.
Baba yolluyorum dalgayı.
Yağmurdan kaçan.
Niye takıma konuşamıyor musun sen?
Aa, blind oluyorlar. Çok iyi.
Jet kız sen erkeksin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulti çok bozuk olmuş arkadaşlar. Ultiyi görünce dönüp dedim ki bu oynanır. Bildiğiniz Omen körü gibi ama başka bir etkisi daha olmalı ya. İsabet ettiği düşmanlara görüş kısıtlama ve yavaşlatma uygulayan bir su dalgası. Yani Omen'ın körü gibi flash atıyorsun. Aynı zamanda bildiğiniz Q'ya değmiş gibi slow atıyorsun. Bunun sonucunda da ne oluyor? Cevap verin. Ne oluyor? Adamlar çok yavaşladığı için hem de kör olduğu için hiçbir şekilde kaçamıyor diye düşünülüyor. Ama alanı çok geniş. Yani bir sayda attığınızda tutturma ihtimaliniz çok yüksek. Kaç saniye sürüyor bilmiyorum ama Iso'dan gördüğümüz kadarıyla bayağı uzun da sürüyordu.
Bariyer yerleştirildi.
Arka var iki.
Elveda.
Artı bir.
Kalkan açılıyor.
Yapma, döndüremedim, döndüremedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kamyon çeviriyor gibi çevirdim çevirdim, olmadı. Kapattım kızlar sağ tarafı, yürüyün.
Spike C'de düştü.
Bir saniye canım benim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sıkıştırdın beni. Sen de bloklanmayayım diye yola çıktım, öldüm.
Yavaş biraz evlat.
Şimdi.
A'ya girdim.
Görüşleri bulanıyor.
Şu C'yi bir yer misin ya? Yemedi.
Şaşkın hedef buldu.
Vuramadık.
Bir düşman kaldı.
Yağmurdan kaçan.
Ya tam ultiye basmış. Aa, takım arkadaşlarımız da yiyor.
Tertemiz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Reyna da yemiş. Helal bize. Sage. Yanlış anlamazsan sen de bir şey deneyeceğim kardeşim.
Görüş boğuluyor.
Oo, kendimde denemek çok daha mantıklıymış. Çok iyi lan.
Taraf değiştiriliyor.
Farklı bir flash getirmişler. Yani daha önce hiç böyle bir flash gördük mü?
Tamam, riskler falan var ama bayağı iyi.
Görmedik. C yeteneği de çok iyiymiş. Aşırı da hızlı patlıyor. Ama bunu adamlara nasıl tutturacağız ya? Bu infolaşarak oynadığınızda tutturabileceğiniz bir yetenek yani. Ben yapamıyorum şu an. Atıyorum. Kafadan atıyorum yani. Olmuyor. Allah'ım.
Görüşleri bulanıyor.
Şu an hiçbir şey görmüyor ama.
Spike yerleştirildi.
Bariyer kuruldu. Mermiler engelleniyor.
Hiç adamları korumamaya çalışsam daha mantıklıydı bence.
Nerede?
Az önceki C'yi tutturdum mu? Tutturdum. Orada iki kişi değil de tek kişi bana rushlıyor olsaydı üstüne koşardım ama arkası doluydu. Bizde de sağ olsun kimse mid bakmayınca kötü şeyler oldu arkadaşlar. Hem ayranımız döküldü hem de takım arkadaşlarımızı vurdular. Koruyamadık.
B site'da ses var.
Mermiler engelleniyor.
<laughs> Yarısı boşluğa gitti. Keşke C atsaydım. Çok iyi asist aldım çünkü suyuma değdi ve yavaşladı.
Yerleştirildi.
Adamlar ıslanıyor.
Etkisiz hale getirildi.
Çekilin yolumdan.
Görüş boğuluyor.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde. Ultim hazır.
Arka mı duydum? Doğru duymuşum. Doğru duymuşum. Kulaklarıma güvenseydim alabilirdim. Ultim de vardı. Yollardık ultiyi. Verirdik dalgayı abi var ya. Çok iyi olabilirdi. Oğlum sevdim lan Harbor'u. Ya sıkıntı şu. Ben bu uzun yetenekleri kullanırken çok zorlanıyorum. Mesela Viper'ın wall'unu da güzel atamadığıma inanıyorum. Bayağı zorluyor beni bunları atmak.
Buradan kaçan
Av başladı.
Bir tane sağ tarafında var. Harbor.
Ayakta kalan son oyun.
Yani şöyle bir sıkıntı oldu. Ulti beni bozdu.
var.
Ultiden dolayı sayda görememek daha kötü oldu.
Aldın lan Gekko hadi.
Şunu söylemek istiyorum. Bu ajanın oynanılabilirliğini kesinlikle bu rework arttıracaktır. Yani Clove kadar meta'ya girer mi bilemiyorum. Ama bayağı güzelleşmiş, bayağı değişmiş. Ben açıkçası biraz oynarım ama bilmiyorum ne kadar sarar. Şimdi ben normalde biliyorsunuz ki Clove oynuyorum ama Valorant Riot Games şöyle bir şey yapmış ki artık Clove oynamamızı istemiyor. Clove'a gerçekten çok ciddi nerf getirmişler. Öncelikle kelebeği yani C yeteneği artık 100 kalkan vermiyor. Sadece 50 kalkan veriyor. Yani 100 kalkan çok bozuktu bence ve çok güzeldi. Bunu değiştirmişler ve sonrasında ölünce atılan smoke'u arkadaşlar maalesef ki bir adede düşürülmüş.
Karşılaşma bulundu.
Yani bence çok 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 büyük bir nerf bu. Oynanılabilirliğini kesinlikle karakterin çok değiştirecektir. Benim mesela smoke deyince aklıma ilk gelen karakter Clove'du. Çünkü ölünce bile smoke atabiliyor olmak çok bozuktu. Kesinlikle bence bir tık nerflenmeliydi. Ama şöyle de bir şey var. En uzun ve en kısa smoke sürelerine baktığımızda en uzun smoke Brimstone'un smoke'uyken yaklaşık 19 saniyeden bir tık daha fazla. En kısa smoke süresi Clove'undu zaten. Böyle de bir dengesi vardı. Şu an bence Clove tamamen çöp oldu. Bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım nasıl hissettirecek oynarken ama beni çok üzen bir değişiklik oldu bu. Zaten 13 saniyelik bir smoke süresi vardı. Hemen hızlıca bitiyordu. Seri seri dönüp seri seri atmaktı bunun olayı. Ama kesinlikle maçı çok kilitliyordu ve gerekliydi. Bunu da kabul ediyorum. Yine de bu kadar büyük bir değişikliğe gerek var mıydı diye soruyorum hala. Yani mesela Reyna gibi düşünün. Reyna'nın önceden 4 küresi vardı. Şu an 2 küreye düşürüldü ama hala manyak gibi tercih ediliyor. Her maçta görüyoruz. Bence Clove'a getirdikleri bu değişiklik de çok ciddi bir fark yaratmayacak. Tamam, öldüğünde atılabilen smoke'u 1'e düşür ama yine de çok bozuk. Fiyatlarında bir değişiklik var mı? Yok açıkçası ama yani C yeteneğinin artık maalesef ki enerjiyi, kalkanı yarım yeniliyor olması çok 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 kötü. Yani birdenbire full can çıkıyordunuz adamın karşısına ve Eco ellerde, klasik turlarında Oyun başında çok iyiydi bu. Bakalım adapte olabilecek miyiz, bir deneyelim. Yapma. Smoke içi 63 vurmuşuz SC'de.
Spike yerleştirildi. Şimdi
Şimdi atabileceğim bir tane smoke var. Smoke buraya attım.
Şifacıları gitti. Gözlere dikkat!
Tekrar 40 saniye sonra smoke'umuz gelecek ama çok uzun bir süre. Yani bir turun 1,5 dakika olduğunu hesaba katarsak ölmeden önce bir smoke attık.
Üste döndüğümüz gibi yatacağım.
Öldükten sonra bir smoke attık.
Hak ettim bence.
Yani eskisi kadar iyi değil maalesef. Zaten olay o ya, adamlar o yüzden nerfledi ya Buse, yani sen de ne anlatıyorsun geldin burada. Ya ben yine de Clove oynarım ya. Ultisi güzel. Yine de kendi kendine yarım da olsa can yenilemesi güzel.
Gidelim kankiler.
Kabulleneceğiz abi, yapacak bir şey yok yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma. Önce onu sonra Clove'u vuracaktım. 2 killim vardı. Adam zınk attı. Ya bilmiyorum, ben smoke oynamayı gerçekten çok seviyorum.
Bu yarının son turu.
Oyunu ben yönetiyormuşum gibi hissettiriyor.
Nasıl olduğu fark etmez arkadaşlar.
Bütün her şey benim elimdeymiş gibi hissediyorum.
Fazladan birkaç şortu alın mesela.
Ya Clove ne çok konuşuyorsun ya. Bir de keşke şu konuşmasına bir şey deseler. Clove'un arkadan bıdı bıdı konuşmasından kuracağım cümleyi unuttum ya. Valorant'taki en çok konuşan karakter bu bence yani. Susmuyor ya. Neyse ne diyordum? İşte unuttum yani. Siz tamamlayın. Cümlenin gidişatından bellidir dediğim şey. Aldık ki. Ya sen de yine mi pompalı var ya?
Beşli bela.
O bir kere olur. Şimdi mesela hiç smoke almasak da imza yeteneğimiz olduğu için ölünce bir tane her türlü smoke'umuz oluyordur yani. Ama tur başında smoke kullandım ve öldüm. Ölünce smoke'um yenileniyor mu? Yoksa cooldown devam mı ediyor? Sanki cooldown devam ediyordu diye hatırlıyorum. Smoke attığımız süreye göre. Bari onu şey yapsalar. Ölünce sıfırlansa smoke atma hakkımız. Aynı anda mesela map'e 3 smoke atabilseydik. O nerf değil buff oluyor gerçi. Ya niye nerflediniz ya? Bence gayet dengeliydi Clove abi. Dengeliydi diyenler yoruma 9 yazsın.
Yardım lazım.
Dönemedik. Smoke'um var mı?
Spike C'de düştü.
Smoke'un 23 saniyesi var. Aynen öyle. Yani C yeteneğimizin çok bir etkisini yaşayamadık.
Yapabileceğinize inanın.
Gizlice bakmak yok.
Birazdan dönelim.
Her türlü oynayışımızı çok değiştirecek de. Yani bazen mesela C yeteneğini adam akıllı kullanamadığımız bile oluyordu.
Orada.
Mesela basıyorsun, o süre bitene kadar adam geliyor. Ya da fightlayamıyorsun. Hehehe. Abi ya şurada 50 rakamını görmek beni üzdü.
Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen. Gizlice bakmak yok.
A'da birden fazla düşman.
Temiz. Ultim hazır. Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Dört et.
Yapma be. Belamız gitti be. O dedim ki o aynı yerden gelmiyordur. Aynı yerden geliyormuş. Biz orada eğlendik arkadaşlar.
Kazanan alır.
Yani şunu söylemek istiyorum. Şimdi Harbor'un değişikliğine de baktık. Clove'un nerf'üne de baktık. Harbor kesinlikle daha çok oynanmaya başlayacaktır. Buna eminim. Bayağı güzel olmuş ultisi. Yani çok geniş bir alanı. Düşünsenize 5 kişi site tutarken o ultiyi yolladığınızda herkes kör, yavaş. Gerçekten bir savaş alanı içerisi. Çok güçlü. Ama Clove'un oynanışının çok azalacağını zannetmiyorum. Clove hala çok güçlü bir ajan. Ben yani oynamaya devam ederim. Hala adam vuruyorum. Hala o kalk canı yenilemek bana hala iyi hissettiriyor. Reyna'nın daha safe versiyonu Clove ve çok güzel bir ajan bence ya.
Hadi gidelim bari.
Yanlışlıkla C'ye bastık ya. İyi mi? Yalancılar. Yalancılar. Kazanmak için atmadıkları yalan kalmadı bu adamların.
Ultim hazır.
Enti. Şöyle bir baktık arkadaşlar. Ne var ne yok. Yeni ajanlara ne olmuş ne olmamış. Bence değişiklikler yani Clove açısından üstse de Harbor açısından belki bir tık renk katar oyuna diye güzel olmuş diyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Clove'u hala oynamaya devam edecek misiniz? Yoksa bundan sonra smoke ihtiyacı dolduğunda Harbor alır mısınız? Yorumlarda lütfen bana belirtin. Sizlerin de fikrini merak ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.